Galatasaray'ın yeni transferi Halil Dervişoğlu kimdir? Sarı Kırmızılıların ve Ümit Milli Takımımızın genç hücumcusu hangi özelliklere sahip? Twente'de neden beklenen şansı bulamadı? Brentford'un onunla ilgili planı ne? Gelin hep birlikte Halil Dervişoğlu'nu beraber inceleyelim. O, Hollanda'da hayata gelen Trabzonlu Türk milliyetçisi bir ailenin çocuğu. Gurbette yaşamanın mahzunluğunu, suskunluğunu her daim yaşamış, Avrupa'da göçmen olmanın açığını herkesten fazla çalışarak kapatmış bir isim. sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda Hollanda'nın Rotterdam kentinde hayata gelen Halil Dervişoğlu, futbola da şehrin takımının altyapısı Sparta Rotterdam'la başladı. Hollanda ekibinin tüm yaş kategorilerinde süre alan genç Halil, alt liglerde otuz beş gol, yirmi beş asist yaparak teknik direktör Henk Fraser'ın dikkatini çekerek iki bin on sekizde A takıma davet edildi. Henüz ilk sezonunda Hollanda ikinci Liginde on beş gol on üç asist yaptı ve takımının birinci Lige yükselmesinin mimarı oldu. Hollanda'nın tüm yaş kategorilerinden milli davet alsa da ülkem için bir maç bile oynasam benim için yeterli diyen Halil Dervişoğlu, Ay Yıldızlılar için U on dokuz için üç maç, Ümit Milli Takım içinse on bir maça çıktı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda sergilediği başarılı performans onu üç milyon euro bedelle İngiltere Championship ekiplerinden Brentford'a taşıdı. Fakat Halil'in önündeki engel o sezonun Championship gol kralı, şu an Premier Lig'de Aston Villa formasıyla on gol atan Ollie Watkins ile aynı mevkide, aynı takımda oynaması oldu. İngiltere'de ilk yarım sezonunda Watkins'in arkasında kalan genç milli futbolcumuz Hollanda ekiplerinden Twente'ye kiralandı. Fakat şanssızlık Halil'in burada da yakasını bırakmadı. Twente'nin Ajax'tan transferi Brezilyalı forvet Danilo'nun form durumu genç oyuncunun önünde engel oldu. Brezilyalı yıldız yarım sezonda on bir kez fileleri sarsarken Halil ise on bir maçta süre alabildi ve takımdan ayrılarak Galatasaray'ın yolunu tuttu. Modern forvet tabirinin tam karşılığı olan Halil Dervişoğlu için Avrupa macerası sona erdi mi diye düşünüyorsanız yanılırsınız. Çünkü Premier Lig'e çıkma hedefiyle bu sezon Championship'te görev yapan Brentford, genç oyuncuyu asla satın alma opsiyonu ile kiralamıyor ve her fırsatta dile getiriyor. Halil'den yirmi otuz milyon euro bonservis beklentimiz var. Hatta bir ay önce Alanyaspor'un Halil'le anlaştığı fakat satın alma opsiyonunda sıkıntı çıktığı için Güney ekibinin transferden vazgeçtiği gelen bilgiler arasında. Yani anlayacağınız Halil'i Avrupa'da bekleyen pırıl pırıl bir gelecek var. Hatta bunun için en belirleyici dönemlerden biri de genç oyuncunun Türkiye'de sergileyeceği performans olacak. Birinci Lig'de şampiyonluk yarışı veren bir takımın parçası olmak neresinden bakarsanız bakın Halil için büyük bir tecrübe. Kim bilir, belki de bu tecrübe onu önümüzdeki sezon Anfield ya da Old Trafford'da gol sevinci yaşayan futbolcu olmaya taşıyacak.